Merhaba, Çanakkale Zaferi'nden bahsederken 18 Mart Deniz Zaferi'nden bahsetmemek olmaz. 18 Mart 1915 Deniz Zaferi'nden bahsederken de Nusret Mayın Gemisi ile Seyit Onbaşı'dan bahsetmemek olmaz. Seyit Onbaşı'yı bir önceki videomuzda anlatmıştık. Şimdi Nusret Mayın Gemisi'nden bahsetmek istiyorum. Nusret Mayın Gemisi'nin komutanı YüzbaşıHakKıBey ve Mayın Döşeme Komutanı BinbaşıNazmiBey. İkisi de çok dikkatli komutanlar. Erenköy koyunda düşman zırhlılarının daha önceden manevra yaptıklarını görüyorlar ve 7-8 Mart 1915 gecesi Nara Burnu'ndan hareket ederek gidiyorlar ve oraya yani Erenköy koyuna mayın döşüyorlar ve bu mayınlar savaşın kaderini belirliyor.